Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün yoğurtlu kırmızı mercimek çorbası yapacağız arkadaşlar. Yine birlikte yapacağız arkadaşlar. Ben mercimeğimi yıkadım, hazır ama ölçü olarak bir su bardağı kırmızı mercimeğim var arkadaşlar. Ben yıkadım, hazır. Tenceremi ocağa koyuyorum. Mercimeğimi ilave ediyorum. Küçük bir tane de soğanım var arkadaşlar. Soğanımı ilave ediyorum. Su ilave ediyorum üzerine. 4 su bardağı kaynamış suyu ilave ettim. Tatlı kaşığının ucuyla tuz ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Piştikten sonra tekrar görüşeceğiz. Mercimeğim pişti. Biraz rahatsızlık vereceğim size. Blender'da çekeceğim bunu. Bunu yan ocağa alıyorum arkadaşlar. Bu hazır. Ben tekrar yoğurdumu hazırlamak istiyorum. Bu işlem yayla çorbasını yapanlar genelde bilirler. Ben 2 su bardağı yoğurt ilave ediyorum. 2 su bardağı yoğurt. Bir tane yumurtam. Bir kaşık unum var. Dolu bir yemek kaşığı unum var.
Bunu çırpıyorum. Ediyorum. Ocağıma alıyorum. Kaynayana kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Yoğurdun bu kısmını genelde yayla çorbası yapıyormuşuz. Ben tencere değiştireceğim. Çünkü ikisini birlikte karıştırdığımda tencerem küçük geldi. Ben büyük tencereme ikisini ilave edeceğim. Kaynadı. Yan ocağıma alıyorum bunu da. Daha sonra diğer tenceremi koydum. Bunu boşaltıyorum. Arkadaşlar mercimeğimi ilave ediyorum. Nasıl yaparsam daha iyi görürsünüz diye. Böyle daha iyi göreceksiniz. Kaynamış su ilave etmek gerekiyor arkadaşlar. Koyulaştı. Benim hazır kaynamış suyum var. Açılana kadar ilave ediyorum arkadaşlar. Şu anda ölçmüyorum. Göz kararı, açılınca herkes evinde bilir kendi çorba kıvamını. Şu anda yeterli benim. Dibini tutmasın diye yine ara ara karıştırıyorum arkadaşlar. Ben tuzunu ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı silme, tam dolu değil silme ilave ediyorum. Bu herkesin damak tadına göre değişebilir. Tuzlu yiyen var, tuzsuz yiyen var. Siz ona göre ayarlarsınız arkadaşlar. Ben birazcık da mercimek pişerken ilave etmiştim.
İkisi birlikte kaynayacak arkadaşlar. İkisi de pişti çünkü. Şu anda kaynıyor arkadaşlar. Ben büyük 4 diş sarımsak ezdim arkadaşlar. Bunun özelliği sarımsaklı olması. Soğan koymazsanız olur ama sarımsaksız olmaz bu çorba arkadaşlar. 3-4 dakikada sarımsakla birlikte kaynayacak. Ben yan ocakta sosunu ayarlıyorum arkadaşlar. Şöyle de koyabilirim. Burada bir yemek kaşığı tereyağım var. Çok az da zeytinyağı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı hemen hemen zeytinyağı oldu. Erimeye bırakıyorum. Arkadaşlar inşallah evlerinizde denersiniz. Denemenizi tavsiye ediyorum. Lezzetine güveniyorum. Çok güzel. Yoğurt yemiyorsa çocuklarınız yoğurdu yedireceksiniz. Mercimek sevmiyorsa da mercimeği yedireceksiniz arkadaşlar. İki hileyi birbirine karıştırarak çorba elde ettim. Ben çocuklarım küçükken bunu yapmaya başladım. Yoğurt yemiyorlardı. Yoğurtla birlikte kırmızı mercimek yaparak kırmızı mercimek çorbası diyerek yedirdim arkadaşlar. Çorbam pişti arkadaşlar. Şu anda hazır çorbam. Yan ocağıma alıyorum. Sosunu yapmak için altını hızlandıralım. Bir yemek kaşığı naneyi ilave ediyorum arkadaşlar. Altını kapatıyorum.
Arkadaşlar ben sade nane yaptım ama isteyen pul biber de ilave edebilir. İsterseniz yağını ilave edebilirsiniz. İsterseniz yersken nasıl isterseniz. Bugün de videonun sonuna geldik arkadaşlar. Benimle olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Evlerinizde huzur, sofralarınızda bereket eksik olmasın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.